Ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Nurgaz'ın ürünlerini incelemeye devam ediyoruz. Sizlerden gelen mesajlar doğrultusunda yüksek irtifada propan gazı neden verim vermiyor? Bunu değerlendireceğiz. Arkadaşlar Nurgaz bunu da düşünmüş. Ne yazık ki. Her şeyi düşünmüş. Teşekkür ediyoruz buradan kendilerine. Arkadaşlar kartuşumuz yüksek irtifada verim vermiyor demiştik. Nurgaz da sağ olsun bize bu şekilde kartuş kılıfı üretmiş. İçi termalden yapılmış. Cidden yani çok teşekkür ediyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi böyle bir kılıfımız var. Fiyatı da biraz uygun aslında. Sitesinde mevcut. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde geliyor. Arkadaşlar bunu yerleştirirken aslında biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü bu soğuktan koruyacaktır. Özellikle kış kamplarında biraz zorlanabilirsiniz. Ben şu şekilde yaptım aslında. Önceki kartuşumuzda kılıfı vardı. Aslında biraz daha kolay girsin diye kılıfını söktüm. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Şöyle fermuarını çekerek de kapatabilirsiniz. Ve taktık. Şöyle açıyoruz. Mikro ocağımızı takıp kış kamplarında bu şekilde özellikle kullanabilirsiniz. Yemek pişirirken bayağı bir performansı var ve dışarıdan gelen soğuk etkilere karşı dayanıklıdır. Kendinize iyi bakın, doğayla kalın. Görüşmek üzere.